Merhaba arkadaşlar, C programı dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde pointer array'lerini göreceğiz. Yani pointer depolayan array'leri göreceğiz arkadaşlar. Bu konu ilk başta zor gibi görünebilir. Aslında çok kolaydır arkadaşlar. Bunu hep beraber dersimizde göreceğiz inşallah. Şimdi başlayalım. Mesela ilk başta şöyle bir karar vermemiz gerekiyor. Bu array'imiz bizim hangi tip pointer depolayacak? Mesela bu dersteki örneğimizde bu array'imiz bizim çar veri tipinde pointerları taşısın. O yüzden çar veri tipinde işaretimizi koyuyoruz. Yani çar veri tipi pointer'ı diye bir işaret koyuyoruz arkadaşlar. Belirtiyoruz bunu. Daha sonra array'imizin ismini giriyoruz arkadaşlar. Array'imizin ismi ne olsun? Günler olsun arkadaşlar. Daha sonra array'imizin boyutunu giriyoruz. Boyutumuz 7 olsun. Bu şekilde array'imizi tanımlıyoruz arkadaşlar. Bu artık bizim char pointer'ları tutan bir array'imiz. Bu char pointer'ların her biri de bellekte başka bir yerlere e, ulaşabilir, başka bir yerleri işaret edebilir arkadaşlar. Şimdi mesela hiçbir şey başlatmadığımızı düşünürsek bu char pointer'ların her biri 7 tanesi de bellekte saçma sapan yerleri gösteriyor arkadaşlar. Çünkü içinde bunların çöp adresler var şu anda. Eğer ben bunları çöp adresten kurtarmak istersem bunu başlatmam gerekiyor. Yani eleğimizi başlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde başlatalım. Günler ereği oluşturmak istiyoruz. O yüzden pazartesi diyelim arkadaşlar. Böyle başlayalım. Salı, çarşamba, perşembe arkadaşlar. Cuma, cumartesi ve pazar. Evet arkadaşlar ereğimizi başlattık. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Rimimizde herhangi bir yerinde pazartesi ereğini taşıyan bir yer var. Salı ereğini taşıyan bir yer var. Çarşamba ereğini taşıyan taşıyan bir yer var. Bu şekilde bunlar oluşmuş oldu. Yani bellekte bunların hepsi ayrı ayrı yer kaplıyor arkadaşlar. Ve bizim pointerlarımız mesela günler sıfır pointer arkadaşlar. Günler sıfır pointerı pazartesi stringinin en başını gösteriyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapalım. Printf diyelim yüzde s ile bu günleri bastırmak istiyorum arkadaşlar. Derle ve çalıştır diyelim. Pazartesini gördüğünüz gibi yaptı. Yani pazartesini işaret ediyordu ve printf yüzde s ile pazartesini bastırdı arkadaşlar. Şimdi bu paint yardımıyla bunun nasıl bir anlam ifade ettiğini hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta bu pazartesi salıyı buraları ilk başta görmeyelim. İlk başta 7 boyutlu eriğimizi oluşturduk. 7 boyutlu yer aldı. Ve ilk başlat başlatmadığımız zaman bunlar garip garip yerleri gösteriyordu. Bu bu pointerların her biri garip yerleri gösteriyordu arkadaşlar. Ancak şimdi eğer başlatırsam şu şekilde. Pazartesi sonun null karakter konularak bir e yerde depolandı pazartesi. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar aynı şekilde. Ve günler sıfır sırasıyla pazartesi, günler bir, salı, günler iki, çarşamba, günler üç, perşembe şeklinde bu adresleri şu anda gösteriyor arkadaşlar. Burada printf %s ile günler sıfır yaptığım zaman da başlangıç adresine gidiyor pazartesinin ve pazartesinin null karaktere kadar bastırıyor arkadaşlar. Bunun anlamı bu. Pointer arrayleri bu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu pointer arrayleri ile beraber önceki dersle bağlantılı olan bir pointer dönen bir fonksiyon yazalım arkadaşlar. Bu hangi pointer tipini dönecek? Bu char pointer tipini dönecek. Ve biz bu fonksiyona bir tane sayı vereceğiz. Mesela 6 verdiğimiz zaman haftanın 6. gününü bize bastıracak arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapmayı düşünüyorum. O yüzden gün ismi diye bir fonksiyon yaratmak istiyorum. Şimdi ilk başta array'imizi göndereceğiz. Array'imizin char pointer taşıyan bir array olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Onu da aynen bizim daha önce yaptığımız gibi char pointer gün dizisi diye bir isim koyalım saçma sapan. Char pointer taşıyan bir array olduğunu bu şekilde belirleyelim arkadaşlar. Ve bu array'in de kendi içinde uzunluk bilgisi taşımadığı için bir tane uzunluk bilgisini ek olarak gönderiyorum. Daha sonra hangi gün istediğim için ya yani hangi güne ulaşmam ulaşmam istediğim için arkadaşlar hangi gün diye de bir parametre yaratıyorum. Şimdi bakalım. Şimdi eğer bu hangi gün büyük eşit 1 ve hangi gün küçük eşit 7 ise yani e, yasal legal bir e, gün arıyorsak yani 8 yaptığımız zaman haftanın 8. günü yok. O yüzden demeye çalışıyorum. Eğer biz bu arada bir e, parametre veriyorsak, mesela 3 veriyorsak bu arada olacaktır. 3 veriyorsak arkadaşlar biz return ile haftanın 3. gününün yerini dönmemiz lazım. Mesela haftanın 3. günü burada. Yani günlerin ikincisinde arkadaşlar. Günler array'nin ikinci indeksindeki pointer çarşambayı tutuyor. O yüzden biz burada Mesela hangi gün 3 verdiğimiz zaman 3 1 yapmamız lazım. O yüzden şu şekilde yapıyoruz. Gün dizisinin, gün dizisinin hangi gün eksi birini dönüyoruz arkadaşlar. Eğer bu hangi gün 3 olursa gün dizisinin ikinci indeksini dönecek. İkinci indekste bir pointer yani bir adres. O adresi çarşamba tutacak arkadaşlar ve return ile bu adresi ben main'imin içine göndereceğim else durumunda ne yapacağız arkadaşlar? Yani legal bir gün ismi verilmemiş demektir. Hangi gün verilmemiş demektir. Else durumunda da return null diyerek fonksiyonun eee garanti almasını istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey bastırmamasını. Şimdi arkadaşlar biz burada char pointer'ı oluşturalım p diye. Bu char pointer'ı bu gün ismi fonksiyondan gelecek adresi alacak. Mesela bu günleri gönderelim arkadaşlar. Günlerin uzunluğu 7. Ve hangi günü isteyelim? Bu hangi gün olsun? 5. günü isteyelim. 5. günümüz Cuma olacak. Şimdi buradan ya NAL dönecek ya da 5. günün adresi dönecek arkadaşlar. Şimdi eğer NAL dönerse, bu p'miz bizim NAL olursa. Ne olsun? p'miz NAL olursa, printf direk NAL yazısı yazdırsın arkadaşlar. Ancak p'miz NAL olmazsa. p'miz NAL olmazsa arkadaşlar... 5. günün adresini dönmüş demektir. Bu adresi de biz printf %s yardımıyla p'yi bastırarak yapabiliriz arkadaşlar. Artık bize 5. günün ismini yazdıracaktır ekranımıza. Evet 5. gün ismi cuma şeklinde yazıldı. Şimdi ne yaptı? Fonksiyon en baştan bakalım isterseniz. zaten bu tablo her şeyi anlatıyor. Bu günler sıfır pazartesinin başını gösteriyor. Günler bir salının başını gösteriyor demiştik. Şimdi günlerin bütün ereği verdik. Daha sonra uzunluğunu verdik. Daha sonra 5'i verdik arkadaşlar. Şimdi 5'e bakacak. 1 ile 7 arasında mı? Evet. Ondan sonra gün dizisi 5-1'den gün dizisinin 4. indeksinin adresini verdi arkadaşlar. Artık 4. indeksin adresi var elimizde. 4. indeksin adresi yani şu var elimizde. Bu da burayı gösteriyor arkadaşlar. Şurayı gösteriyor. Bu adresi çarp pointer ile biz geri aldık. Main'in içinden. Ve null mü değil mi diye kontrol ettik. Eğer null ise printf null bastırıyoruz arkadaşlar. Ancak eğer değilse bu adres şurayı gösteriyor demektir. Daha sonra printf %s ile p'yi bastırdığımız zaman da bu cumayı arkadaşlar biz bastırmış oluyoruz ve ekranda görmüş oluyoruz. Bu şekilde pointer array'lerini bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok yararlı olduğunu düşünüyorum ben pointer array'lerinin. Ee, özellikle e, böyle <laughs> bu mesela gün Ereği gibi bir şey oluşturacaksanız Çok faydalı oluyor arkadaşlar Gördüğünüz gibi Arkadaşlar pointer konusu bitti sayılır Aslında dinamik memori yönetimi Pointer konusuyla bağlantılı ama Ben onları pointer'dan Çok fazla saymıyorum açıkçası Pointer'ın genel mantığı bitti arkadaşlar Bundan sonra çok daha eğlenceli kısımlar Bizi bekliyor Bu pointer'lar aslında ileride linked list yani Bağlı listeler denilen bir yapı var arkadaşlar. O yapıları kurmaya çok iyi bir şekilde yarıyor. Yani o yapılarda pointer'lar çok efektif bir şekilde kullanılabiliyor. Bu pointer'lar aslında her yerde kullanılabiliyor. mesela mesela C++'da pointer var ve pointer'ın yanında bir tane referans diye bir şey var arkadaşlar. Eğer siz C++ öğrenmek istiyorsanız, e, referans diye bir şey de işin içine girecek. Ancak e, bu pointer'ları öğrendiğiniz zaman ee, çok zor olmayacak. C++ öğrenmeniz, C sharp öğrenmeniz çok çok zor olmayacak arkadaşlar. Özellikle C++ öğrenmeniz gayet kolay olacak. Arkadaşlar pointerlarımız bitti. Hayırlı olsun herkese. Bir sonraki dersimizde dinamik bellek yönetimini göreceğim. göreceğiz. Ancak bir sonraki dersimiz ben bir tatile çıkıyorum arkadaşlar. Bütün sene çok çalıştım, okullu hayatım sürüyor zaten yazın staj yaptım. Daha sonra bu dersleri koyarken çok yoruldum arkadaşlar. Uzun bir tatile çıkacağım 20 gün kadar. Bayram gelecek. 24 Eylül'de galiba bayram var. Kurban bayramı var arkadaşlar. Kurban bayramından sonra videolarımızı koymaya devam edeceğiz. Uzun bir ara, ara veriyorum. Zaten tatile gideceğim için derslerin hızını arttırmaya çalıştım. Yani çok fazla sayıda ders çekmeye çalıştım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Benim biraz konuşmam hızlı olabiliyor bazen çünkü bazı yerlerde heyecanlanıyorum, bazı yerlerde kafam karışıyor. O sırada heyecanlanabiliyorum. Anlamadığınız noktalar olabiliyor. bunun ben de farkındayım. Çünkü bazen ben de kendi söylediklerimi anlayamayabiliyorum biliyorum. Anlamadığınız noktalar olursa hiç çekinmeden gerçekten yorumları yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ee, kendinize iyi bakın. 20 gün sonra, 25 gün sonra, e, 25 gün sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bayramınızı şimdiden kutluyorum.